Bazı canavarlar geceleri ortaya çıkar. Bazıları ise gündüz vakti insanların en savunmasız olduğu anlarda dolaşır. Güvende olduğunuzu düşündüğünüz her anda, işte o anlar onun için av zamanıdır. 1770'li yılların Amerika'sında bir adam vardı. Yakışıklıydı, zeki görünüyordu. Hatta bir televizyon programına bile çıkmıştı. Yarışmacıydı, gülümsüyordu. Ama o sırada kimse bilmiyordu. O bir seri katildi. Ve o adamın adı Rodney Alcala'ydı. Rodney Alcala, yüksek IQ'suyla övünen, sanat ve fotoğraf tutkusu olan bir adamdı. UCLA'de eğitim almıştı. Kadınları portrelerini çekmek üzere kandırırdı. Kibar ve etkileyiciydi. Ama içindeki karanlık kontrol edilemezdi. İlk kurbanlarından biri 8 yaşındaki Tali Shapiro'ydu. Alcala onu arabasına davet etti. Çocuk tereddüt etti ama sonra bir daha asla unutamayacağı bir karanlığa adım attı. Bir yabancının ihbarı üzerine eve baskın düzenlendi. Tali ağır yaralıydı ama hayattaydı. Rodney kaçmıştı. Rodney yıllarca FBI'dan kaçmayı başardı. Sahte kimlikler kullandı. Yeni isimlerle yeni hayatlara karıştı. Ve her yeni hayat yeni kurbanlar demekti. 1977'de Kaliforniya'da 18 yaşındaki Jill Barcomb'un cansız bedeni bulundu. Ardından Georgia Wixted, sonra Charlotte Lamb, her biri benzer şekilde öldürülmüştü. Polis aynı kişinin işi olduğunu anlamıştı ama ellerinde bir isim yoktu. Ancak Alcala'nın izini süren gölgeler sonunda aydınlığa ulaştı ve o sırada Rodney televizyondaydı. 1978 yılında Rodney Alcala, ABD'de yayınlanan popüler bir program olan The Dating Game'e katıldı. Programda yarışmacı olarak yer aldı ve kazandı. Ama kimse o anda sahnede gülümseyen adamın bir canavar olduğunu bilmiyordu. Kadın yarışmacı onun garip bir havası olduğunu söylediği için onunla buluşmaya gitmedi. Belki de içgüdüleri onu kurtarmıştı. O sırada Alcala, arka sokaklarda, karanlık apartmanlarda başka kadınların peşindeydi. Polisler sonunda Alcala'yı tutukladığında çantasından yüzlerce fotoğraf çıktı. Genç kadınların ve çocukların fotoğrafları. Bazıları gülümsüyordu. Bazıları ise bir daha hiç bulunamayacaktı. Bu albüm Alcala'nın av defteriydi. Her sayfa karanlığa gömülmüş bir hayatın sessiz çığlığıydı. 2000'li yıllarda DNA teknolojisiyle yıllar önceki cinayetler Alcala'ya bağlandı. 7 resmi kurban vardı. Ama gerçek sayı çok daha fazlaydı. Belki 30, belki 100, Rodney Alcala 3 ayrı davada yargılandı. Defalarca savunma yaptı, bazı zamanlarda kendi avukatlığını üstlendi. Soğukkanlıydı. İfadeleri kan dondurucuydu. Kurbanların aileleri gözyaşlarıyla izledi onu mahkemede. Bir baba kızının son fotoğrafını gösterdiğinde salon buz gibi oldu. 2010 yılında sonunda ölüm cezasına çarptırıldı. Ama o hala gülümsüyordu. Tıpkı televizyon programında olduğu gibi. Rodney Alcala 2021 yılında hücresinde öldü. Arkasında hala kimliği belirlenememiş onlarca kadın fotoğrafı bırakarak. Bazı kurbanlar hala kayıp. Bazı aileler hala bekliyor. Ve bizler güvenli sandığımız hayatlarımızda göz alıcı gülümsemelere dikkatle bakmak zorundayız. Çünkü bazı canavarlar karanlıkta saklanmaz. Gündüzleri ışığın tam ortasında yürürler. Rodney Alcala belki de şeytanın fotoğrafçısıydı.